YouTube bir koca çöplük. Bu şarkı olsun sözlük. Herkes diss videosu yaptı, diss videosu yaptı, diss videosu yaptı. Önüne gelen herkes diss videosu yaptı. Şimdi ayılın. Bu şarkı bel altı. YouTube'da bir sürü video var. Tepkiler, challenge'lar, kışkırtmalar. Ama 3 tane koca kafa var. Bunlar hep boş kafalar. Sesi kes, videoların cidden patates. Evin adresi clickbait dere köyü. Gideceğin yer YouTube çöplüğü. 6 saniyelik düşünen Vine'cı 10 dakikayı geçince kafası karıştı. Ne çeksem diye benimle yarıştı. İzlenmeleri görünce suratı 5 karıştı. Murat param bitince video at. Göbeğini gören gözlerim astigmat. Gelen kargo bok poşeti. Kandırma kendini korkunç. Sana ruhi cennet gibi. Mutlak kadar da mutlak olan bazı şeyler vardır. Çok konuşunu kendini akıllı sanan maldır. Hayat yanlışlıkla mal dedim fakat lafları yediremezsen tut kendini avukat. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç. Adın unutulur er geç. Sahte DM'ler, DM DM'ler, DM'den gelenler çok sahte.
Hayır olamaz.
YouTube bitmiş.
Hayır olamaz.
Olmuş çöplük.
Hayır olamaz.
Ah YouTube, vah YouTube. Sıra sizde Halil Bey, kötü örnek epey. Şerefsizler, Allah seni alsın. Tokatların kuzey, osuruklar güney. Filmin Recep İvedik gibi bir şey. Duygu makyaj yapsın, Turgut Ayran alsın. Oradan gidelim Ruhiye. Akşam yemeğine davetliyiz it dille. Tüm YouTube fiyaskoları toplandık biz el ele. Burak oyundan çıksın artık insan içine. Reymen kendi eşek sanıyor baksın izlenmesine. Rimeler yalvarıyor sürme diye Merve'ye. Fazladan böbreği olanı götürelim Ruhiye. Pardon, ben nereye geldim? Nereye bakmıştın? Tabii ki YouTube çöplüğüne. Şahrin kendi yine şişman. Çok komikmiş, anladım hocam. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç. Adın unutulur er geç. Sahte DM'ler, DM DM'ler, DM'den gelenler çok sahte.
Hayır olamaz.
YouTube bitmiş.
Hayır olamaz.
Olmuş çöplük.
Hayır olamaz.
Ah YouTube, vah YouTube. Meryem, Elif bulmuşsunuz birbirinizi. YouTube'un en cringe ikilisi. Söyleyelim yore kok çeksin sizi. En dandik videolar serisi. Duygu senin moddan sanki biraz geçti. Tıpkı Uras'ın gereksiz bilgileri gibi. Video çekmeyi bırak sebi baby. Herkese lazım Barış Özcan'ın bayık sesi. Şimdi geldi kendimi anlatacağım kısım. Çok konuştunuz, biraz sesinizi kısın. Her şey çok boktan görünüyor. YouTube çöplüğündekiler sürünüyor. Geldi YouTube plaketi, siz misiniz samimi? Gel peşime takıl, özentilik işi nasıl? Çala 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 çala. Geldim bulunduğun noktaya, sen hala arkadaşlarını fırçala. Ne güç bela. Sol alttan like at, abone ol hep bana. Kanallar zamandar, yalanlar, dolanlar, sunarlar. Kendilerini bir şey sanarlar. Herkes diss videosu yaptı. Saat 6 burunları kalktı. Bunlara alışın, kendinizle barışın, tam zamanı.
Hayır olamaz.
Yolumdan kaçılın. Şimdi YouTube'dan vazgeç, başka hobi seç. Adın unutulur er geç. Sahte DM'ler, DM DM'ler, DM'den gelenler çok sahte.
Hayır olamaz.
YouTube bitmiş.
Hayır olamaz.
Olmuş çöplük.
Hayır olamaz.
Ah YouTube, vah YouTube. İyiydi değil mi? Fena. Fena değil mi? Laf soktum <laughs> güzel. Güzeldi bence. <laughs> Evet. Özellikle sizinkilerden sonra bayağı iyi oldu bu. İşte görün. Diss track görün be! <laughs> Bu videonun burada sonuna geldik. Bu video için çok uğraştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir yanlış anlaşılma olacağını düşünmüyorum ama yine de söyleyeyim. Bu videodaki YouTuber'ların hepsi çok yakın arkadaşım. Hiçbiriyle en ufak bir problemim yok. Hepsini çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace out. Yanlardan başka videolara gidin. Yeah, başka videolara tıklayın. Çünkü ben rapçiyim 5 dakikadır. Mix. <laughs> Mix ne lan?